Açıcım ve yüzde altılık bir ölçü yapacağım. Bir ölçüye ölçü olarak da bardak tercih ettim. Bir ölçü toz, iki ölçü sıvı oksidasyon kullanacağım. İlk olarak dipten şöyle bir parmak boşluk şu sarıların geleceği yere kadar, işte sizde sarı yoksa buralarda komple saçınız doğal renginizse burada yine bir parmak şöyle komple sürebilirsiniz. Ben iki işlem yapacağım, yani burası ve burası ayrı olacak. Saç uçlarımı açıcı olan yerleri şöyle bir biraz nemlendiriyorum, değecek falan. İlk önce şu arayı temizlemeyi, açmayı düşünüyorum. Çünkü orada açıcı yok. Şöyle elimden. bire iki oranında tozumu hazırladım, açıcımı. İlk olarak dediğim gibi dibi ve uçları boyamıyoruz. Sadece arayı boyuyoruz. Ki sonuçta da göreceksiniz. O aralar hala uç ve diplerden bir tık daha koyu duracak. Çünkü üst üste kumral boyanmış bir saç. Ha siyahı açmaya çalıştınız, ha üst üste defalarca boyanmış yedi sekiz numara saçı açmaya çalıştınız. Arkadaşlar sürmeye başladığımdan şu ana kırk dakika oldu tam olarak. Şimdi dipten uca kalan, yani yeni hazırlamadım, kalan biraz daha aktivasyonu düşüyor bu şekilde. Zaten uçlarım ve diplerim hemen açacağı için yanmasını istemiyorum. Komple süreceğim ben. Sürdüğüm yerlere tekrardan geçeceğim yine. Başlayayım. Çok özenli bir şekilde diplerimizi, araları ve uçlarına yedireceğiz. İnce ince tutamları almaya dikkat ediyoruz. Güzelce açıcıyı emmesi gerekiyor ki koyu yerler kalmasın.
Streçe, streç, streçleyecektim. Böyle bir şey düşündüm. Çok da güzel oldu lan. Bak bak hiç, hiç şey yok yani. Wow. Çok iyi. Şunu da göstereyim size bari. Bakın saçlar ıslakken uzar saçlar. Daha ne yapayım yani, bu kadar. Şimdi çeyrek dokuz birim var. sıfır yirmi iki, iki nohut tanesi kadar. sekiz sıfırda e, çeyrek kullanacağım yine. Bir iki kapakta şöyle yirmi volümlük oksidasyon kullanacağım. Saçım da ıslak, nemini sadece havluyla böyle sardım. O şekilde aldım. Kıvamı. Burada oğlum ve kızımın nasıl bana boya yaptırdıklarını <laughs> izliyoruz. Ve sıfır yirmi ikinin vermiş olduğu pembişlik var. Evet arkadaşlar, gün ışığında bu şekilde sıfır yirmi iki tek bir yıkamayla zaten hallolacak. Evet, şimdi karşınızda gördüğünüz gibi bu daha da daha da açacak. Umarım beğenmişsinizdir. Devamı için diğer abone olmayı unutmayın.